Fındık fiyatları değil mi? Dün yine Ayvacık Ziraat Odası Başkanı ve diğer vatandaşlarımızla görüştük. Şimdi fındık taban fiyatı açıklandı 27-28 lira. Ama diyorlar ki bir kota var. Dolayısıyla da bu kotanın dışında kalanlar tüccar, ki o da bir firmadan bahsediyorlar, yabancı bir firmadan 22-23 liraya alıyor diyorlar. Şimdi dolayısıyla da bu şekilde çiftçinin kaybetmesine müsaade etmemek lazım. Ya da diyor ki mesela işte Ziraat Bankası'ndan tarım kredi aracılığıyla kullandığı krediler işte 10. ayın sonuna kadar ödenmesi lazım. Diyorlar ki o zaman ne oluyor? Biz ürünümüzü düşük fiyattan elden çıkarmak zorunda kalıyoruz. En azından bu yıl sonuna kadar uzatılsa biz ürünümüzü değerinden satarız. İşte bu tür küçük ayrıntılar var. Yani ufak dokunuşlarla bazı meseleler çok rahat halledilebilir. Bunların yapılması lazım. Biz bunları ilgililere bildiriyoruz, çözümde alıyoruz. Mesela yine Karadeniz'de bu fındık alımlarıyla ilgili bazı yerlerde alım merkezleri kurulmamıştı. Biz hemen bize ilettiler vatandaşlarımız. Biz de ilettik. Hemen tabii Tarım Bakanlığı bunun gereğini yaptı. İletildiğinde de bunun gereği yapılıyor. Ben bu anlamda da kendilerine teşekkür ediyorum.